Malatya beşik gibi sallanmaya devam ediyor. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgilere göre saat sekiz kırk beşte Hekimhan ilçesi merkezli üç nokta sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yerin yedi kilometre derinliğinde meydana gelen deprem bölgede kısa süreli korkuya neden oldu. Malatya'nın Hekimhan ve Pütürge ilçelerinde yirmi dört saatte toplam on dört deprem kaydedildi. AFAD verilerine göre Malatya'nın Hekimhan'la Pütürge ilçelerinde on dokuz Eylül Cumartesi saat on dört otuzda yirmi Eylül Pazar günü saat on dört otuz arasındaki yirmi dört saatte irili ufaklı on dört deprem yaşandı. En yüksek şiddetli depremse saat sekiz kırk beşte Hekimhan'da meydana gelen üç nokta sekiz şiddetindeki deprem oldu. Sürekli depremlerin yaşandığı Malatya'da vatandaşlarsa oldukça tedirgin.